Siz kimsiniz? Ha? Yedirmem kardeşimi. Duydunuz mu? Ne size ne de o hadsiz kocana.
Bakmayın!
Yeter.
Rahat bırakın adamı, bakmayın be!
Yeter.
İyi misin Gülben?
İyiyim. İyiyim. Hadi gidelim.
Hadi gel.
Geç.
Gel. Evet. Evet. Buyurun.
Geç sen.
Tamam. Hadi bakalım. Evet. Bir şey olmaz. Gel, bu terlikler de senin. Yeni aldım senin için. Sıfır.
Ben birazcık getirebilir misin onu?
Elimle mi?
Hayır, hayır. Ayağını ittir yani.
Ayağım. Tamam. Öyle iyi mi?
Ha ha, üstüne basma da. Ha.
Evet. Ya şimdi bir şey yapmak istiyorum ama yani korkuyorum da biraz.
Ne? Ne yapmak istiyorsun?
Gülben.
Hı.
Gel. Gel. Bunu işte.
Ay.
Yılbaşı ağacı süslemek istiyorum seninle ama yani çekiniyorum da şimdi tozludur, kirlidir dersin diye.
Çok güzel bu. Kocaman hem de. Ay, ilk defa bu kadar yakından görüyorum.
Nasıl ya? Han çok sever aslında. Sizin evde hiç olmuyor muydu?
Bizim eve bırak ağaç koymayı, dal bile sokamazdık.
Hı.
Ha, izin vermezdi annem. Ama mesela böyle bazı evlerin camlarına bakardık, ışıl ışıldı. Çok güzel olurdu. Hatta bir tanesi şey yazmış, rengarenk kocaman böyle harflerle. Güle güle 1991. <laughs> Çok güzeldi. Onları görünce annem ne demişti biliyor musun?
Ne demişti?
92 çok daha beter olacak. Neyi kutluyorlarsa bu ahmaklar.
Neyse.
Neyse neyse.
Süsleyelim Esat. Ben çok isterim bu ağacı beraber süslemek. Bir de kocaman harflerle biz de şey yazalım mı? Hoş geldin 2022.
Yazalım. Hoş geldin 2022, 2023, 2033, 2063. <laughs> Hayatıma hoş geldin Gülben.
Ay iyi dur.
Tamam durdum. Durdum abi. <laughs> Heh, gel gel. Şimdi bunu böyle rengarenk ışıklarla mı süsleyelim? Ya da şu da bu mesela sarı düz ışık. Bununla mı süsleyelim?
Yok yok bırak şey. <laughs> Yani tozlu bunlar çok kötü. Toz içinde. Renkli olsun da. Bunlar Esat. Bunlar çok fena. Sen hiç silmedin mi bunları?
İşte seneden seneye yılda bir kere kullandığımız için silmedim.
Ama ben olmaz öyle dokunamam. Pis içinde bunlar pis. Şuraya bak hepsi çok pis tozlu. Ne yapalım o zaman çamaşır suyuna yatıralım hepsini.
Renkleri solmaz mı ama Gülben?
Tamam o zaman sabunlu su yaparız. Işıkları da ben artık tek tek silerim ne yapayım?
Sileriz.
Silemem ki onu da. Benim hiç muşambam yok, hiçbir şeyim yok.
Ben bir sürü şey aldım. Dünya dolusu şey aldım.
Ha, aldın mı?
Aldım. Hadi gel.
Onun da ellerini yıkamak zorundasın. Toz içinde oldu.
Ellerimi de yıkayacağım tabii.
Seni de değdirmesen mi?
Gel tamam gel. 3.
Esat damlıyor her yere.
Tamam. Bir dakika 3 oldu. 4.
Esat, iyice sil. Bak görmüyorum zannetme yani. Öyle minnoş minnoş değil. Bastıra bastıra sileceksin.
Ya tamam tamam da Gülben yani. Alışık olmadığım için yoruldum ben ya. Hadi biraz ara verelim. Hem ben acıktım da zaten.
Hayır olmaz. Olmaz. Başladık bitireceğiz artık bunu. Yani ben bugün gitmeden göreceğim bu ağacı. Lütfen.
Tamam yarın gör ağacı ne olacak ki?
Ne? Ben yani yarın da mı buraya geleceğim?
Alış. Sonuçta her gün burada yaşayacağız yani. Sonra her sene yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Ama ben her sene bunları temizleyemem. Onlara yaptırırım.
Kimlere?
Çocuklarımıza.
Ya. Damlıyor.
Tamam, tamam. Bu son. Tamam hadi bunu yapayım ara verelim.
İyice iyice yap, bastıracaksın. Ay.
Makarnanın suyuna limon tuzu koyun diyor burada. Aa, niye öyle bir şey diyor ki ben anlamadım.
Bilmem, ben de anlamadım. Koyalım, ne olacak? Annem kesin almıştır. Bak şurası erzak dolabı. Baksana oraya.
Ha dur.
Hı.
Aa! Ne yapıyorsun Esat? Ne yapıyorsun?
Ne yaptım Gülben?
Peynir attın ağzına. Ya nasıl yaparsın bunu? 2 saattir uğraşıyorum ben bununla. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Özür dilerim. Farkına var, dalmışım öyle. Özür dilerim.
Ya boşa gitti bütün emeklerim. Kolum ağrıyor. Ben buna saatlerdir uğraşıyorum ya. Çöp bu. İsraf oldu. Niye böyle yapıyorsun ama sen? Ya böyle paldır küldür davranırsan nasıl yapacağız ya? Allah'ım yarabbim, hem de en hassas olman gereken yer mutfak burası.
Özür diledim Gülben. Daha ne yapayım istiyorsun? Özür diledim işte. 3 saattir içeride yılbaşı süsü temizliyorum ben. Senin için rahat etsin diye. Farkında mısın?
Özür dilerim. Ama ben böyle bir şey hiç alışkın değilim. Bizim evde böyle olmaz. Herkes bilir yani. Yapmaz kimse böyle şeyler. Neyse tamam, sen de zamanla artık alışır öğrenirsin yani.
Ben değil. Sen zamanla alışır öğrenirsin neye kızıp neye kızılmayacağını. Kaşara birinin eli değdi diye kimsenin ölmeyeceğini sen zamanla öğrenirsin. Neyse, kaşarsız yeriz. Ben çıkıyorum. Yap sen bildiğin gibi.